Değerli izleyenler, Manisa Yunus Emre'den yayınımıza devam ediyoruz. M N F İnşaat'tayız bugün ve M N F İnşaat'ın üç ortağıyla beraberiz. Merhaba Mehmet Bey, önce sizden başlayabilir miyiz? Nasılsınız? Sizi biraz tanısak.
Merhaba, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz bu arada.
Çok teşekkürler. Me- Mehmet Bey kimdir?
Mehmet Bey, e, Mehmet Erat ismim. E, sürekli inşaat işiyle uğraşmaktayım. Yani tek mesleğim inşaattır.
Evet. Hı hı. Uzun yıllar herhalde değil mi?
E, uzun yıllar, evet uzun yıllar inşaat sektöründe meşgulüm. E, iki bin on altı tarihli e, arkadaşlar, üç arkadaşlar bu firmayı kurduk. M N F'nin açılımı Mehmet, Ferhat, Nazmi'den oluşan e, günümüzde sürekli yenilenen teknolojiye, yeni de uygun şekilde binalarımızı e, deprem yönetmenliğine uygun bina yapmaktayız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İzmir, Manisa, Aliağa'da sürekli bina yapmaktayız.
Evet. Çok güzel.
E, sektöre yön vermeye çalışıyoruz.
Evet, uzun yıllar oldu galiba değil mi?
Evet, evet. E, bin dokuz yüz doksan ikiden beri şantiye, e, inşaat sektöründeyim.
Hı hı. Hı hı.
E, arkadaşlarımızla beraber de iki bin altıda böyle bir firmayı kurduk.
Hı hı.
E, gerçekten de olumlu bir e, karşılığı cevap aldık bu konuda. E, şimdilik yolumuzu bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, çok güzel. Nazmi Bey, sizi de tanıyabilir miyiz?
Ben M N F İnşaat'ın ortaklarındanım. İşte üç arkadaş bu firmayı kurduk.
Hı hı. Hı hı.
Allah'ın izniyle devam ediyoruz. Allah utandırmasın. İşte yapıyoruz işte.
Evet, çok güzel.
Kendi çapımızda güzel bir şeyler üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Allah'ın izniyle devam edip büyüyeceğiz bu sektörde.
Ferhat Bey, sizi de tanıyabilir miyiz?
Ferhat Tekin, e, M N F İnşaat'ın pazarlama arsa sorumlusu, satış sorumlusuyum.
Hı hı. Hı hı.
E, yaklaşık beş yıldır bu sektördeyiz. Daha önce de e, gayrimenkul sektöründeydim.
Hı hı.
E, güzel bir çalışmamız oluyor. İyi şeyler üretiyoruz.
Evet.
E, müşterimiz memnun.
Hı hı. Çok güzel.
E, arsa sahiplerimiz memnun.
Evet.
Yani bereketini görüyoruz.
Ee, nerelerde yapıyoruz şimdi e, bu inşaatları?
Genellikle ilk Manisa Yunus Emre e, Muradiye bölgesinde başladık.
Hı hı.
Bir beş tane inşaat yaptık. İzmir Bornova'da.
Hı hı.
Ee, sonra tekrar Manisa Mura, Yunus Emre'nin e, Yeni Mahalle artı Aliağa'da şu an Mayıs ayı içerisinde başlayacağımız projelerimiz var.
Hı hı.
Ege bölgesinde mantıklı gelen her yerde arsa arayışımız var.
Evet, çok güzel. Yapsat şeklinde yapıyoruz herhalde değil mi?
Yapsat şeklinde yapıyoruz.
Hı hı.
Son zamanlarda şant şöyle e, kentsel dönüşüm projeleriyle de ilgileniyoruz.
Hı hı. E, daireler kaçar e, metrekare mesela nasıl yapıyoruz? Kaç katlı yapıyoruz?
Ya genellikle e, şey özelliklerine göre değişiyor. iki artı bir, üç artı bir daire e, tercihimiz daha çok.
Hı hı.
Bazen de bir artı bir daire de yaptığımız oluyor.
Evet. Aha. Bütün işçilikleri her şeyi dahil.
Yani arsanın konumuna göre tabii yapsa A'dan Z'ye her şeyi teslim ediyoruz.
Aha. Aha, çok güzel gerçekten.
Sektörde ayakta durmaya çalışıyoruz. Bu sektörde ayakta durmak gerçekten çok zor bir şey.
Hı hı.
Çünkü inşaat sektöründe e, altı esas çok önemli. Birincisi e, sermaye dediğimiz, asıl e, ana para dediğimiz e, müteahhitin oluşturduğu konum.
Hı hı.
İkincisi arsa.
E, arsa bol olduğu zaman oranlar düşük olur. Oranlar düşük olunca da üreticiye bu fiyat yansıyor.
Hı hı.
E, üretici de tüketiciye bu fiyatı daha aşağı seviyede veriyor. Ve çok rahat bir şekilde e, alması gereken evi yüzde otuz daha aşağı alabiliyor tüketici.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İkincisi e, şey olarak inşaat maliyetinde kontrol ve e, onay mekanizması dediğimiz resmi dairelerin üreticiye bir desteği olması lazım. E, onun önünü açması lazım.
Hı hı.
Onun haricinde girdi dediğimiz e, ham maddenin fiyatlarının uygun olması lazım.
Hı hı.
O ham madde fiyatlarının da uygun olduğu zaman serma, şey inşaatın daha çok önü açılıyor. E, işçilik, bunun e, iyi elemanlar yetiştirmek de ayrı bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bizim sektörde en önemli şey de pazar payı bulmak.
Evet.
Zaten en önemli şey pazar payı. Pazar payı da bulduğunuz zaman, e, Allah da yürü dediği zaman, helalinde de çalıştığınız zaman ilerliyorsunuz.
Hı hı. Evet. Hı hı, çok güzel. Peki kaç tane bitmiş e, dairemiz var, binamız var dersen?
Şu ana kadar biz e, altı bina bitirdik. Bu yedinci binamız.
Hı hı.
Mayıs ayında da başlayacağımız sekizinci binamız olacak.
Hı hı. Ne kadar sürede tamamlıyorsunuz normalde?
Normal sürede e, büyüklüğüne göre değişiyor. Ortalama e, on ay.
Hı hı.
on ayda teslim ediyoruz. Yani on sekiz aylık bir sözleşme yapıyoruz. on ay ruhsatla beraber on iki ay falan buluyor yani büyüklüğü.
Hı hı.
Yani on sekiz dairelik bir yeri en geç bir yıl içinde ruhsatıyla beraber teslim ediyoruz.
Evet. Hı hı. Çok güzel.
Büyüklüğüne göre.
Ee, peki malzemeler e, kaliteli mi? Nereden tedarik ediyoruz? Nasıl yapıyoruz malzeme konusunda?
E, Genellikle zaten e, yapı denetimi olduğu için malzemeden bir şey kaçamıyorsun. Zaten e, tüketici artık çok bilinçli.
Hı hı.
E, bu da bizi sevindiren e, bir konu. E, en iyi malı anlıyor artık. Geliyor, dolaşıyor, kaliteyi biliyor.
Evet.
Genellikle biz kaliteli, şimdi reklam olmasın diye kullandığımız malzemeleri kaliteli malzeme, T S E'li malzeme kullanıyoruz.
Hı hı.
Yani e, tüketici biliyor artık ne kullandığını biliyor artık. Eskisi eskidenmiş onlar yani diyelim, bilmiyormuş.
Değil mi? Evet. Aynen.
Geliyor şu an bilinçli tüketicimiz.
Aynen, çok sorguluyorlar zaten.
Evet.
Hı hı, evet. Peki değerli izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler bu e, daireleri satın almak için?
M N F İnşaat diye e, Google'dan yazdıkları zaman direktmen çıkarız.
Hı hı.
Yani birçok sitede şeyimiz var yani reklamımız var.
Hı hı. Evet, oralardan ulaşsınlar ve daireleri satalım.
Evet, evet ulaşabilirler ya da buradan numara verirseniz numaradan ulaşabilirler.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ee, özellikle de e, arsası olanların arsalarıyla çok ilgileniriz. E, kat karşılığı ya da parayla alıp yapmak isteriz.
Hı hı. Hı hı, evet. Peki çok teşekkür ediyoruz biz. Ee, sizlere başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, kolay gelsin size.
Sağ olun.